İbrahim Karagül, Türkiye'yi durdurmak artık mümkün değildir. Türkiye'yi durdurmak mümkün mü? Bir kez daha Anadolu'ya hapsetmek, savunma kalkanlarını yok etmek, milli direncini aşındırmak, sınırlarının sıfır noktasının bir adım ilerisine bakacak şekilde kafasını kaldıramayacak hale getirmek mümkün mü? Bence mümkün değil. Ne kadar öfkeli operasyonlar yapılsa da, saldırı dalgaları ardı ardına sıralansa da, içeriden çürütüp dışarıdan vurulmak istense de, ne kadar terör örgütü varsa seferber edilse de, bugünkü siyasi akıl ne kadar küçümsenip sulandırılmak istense de bu artık mümkün değil. Kendi sorunlarına boğma, belirsizliğe sürükleme, bütün yönlerden kuşatma tehdidi altına alma, küresel gerilimin adresi olarak öne çıkarma gibi caydırıcı taktikler bu aşamadan sonra Türkiye'yi yavaşlatmaya, durdurmaya yetmeyecektir. Onu büyük yürüyüşten vazgeçirmeye, o büyük hedeften vazgeçirmeye yetmeyecektir. Korku duvarı aşıldı bir kere. Kritik eşik aşılmıştır. Psikolojik sınır aşılmıştır. Korku duvarları, tedirginlik çizgileri aşılmıştır. İttifak taahhütlerinin, palavra söylemlerinin sonu gelmiş, gerçek ortaya çıkmış, son 20 yıllık siyasi aldatmaca sona ermiştir. Türkiye dışarıdan tanımlanma yerine kendini tanımlamayı başarabilmiştir. Başkalarının değer tanımlarına yerine kendi değer tanımlarını öne alabilmiş, kendine bu yönde bir yol haritası çizebilmiştir. Türkiye, Amerika'nın ve Avrupa Birliği'nin stratejik konum söylemlerinin yerine kendini tanıma, bilme, kendi ayakları üstüne durma zorunluluğunu fark etmiştir. Türkiye, kendisi için yaşamanın ve kendisi için ölebilmenin ne olduğunu nihayet öğrenmiştir. Siyasi aklı sindirme, toplumsal çatlaklara yatırım yapıp çatışma alanları oluşturma denemeleri başarısızlıkla sonuçlanmıştır. İçeriden ve dışarıdan operasyonların binbir türlü denenmiştir. Bu denemeler milletimize ortak direncin nasıl olacağını hatırlatmış, onu bilendirmiştir. En önemlisi de Avrupa'nın, Amerika'nın yakın çevremizdeki gelişmelerin oluşturduğu illüzyon ortadan kalkmıştır. Herkes hak ettiği yerdedir ve bundan sonra öyle tanımlanacaktır. Türkiye'ye ilk operasyon Arap Baharı'yla başlatıldı. Arap Baharı dönemlerini hatırlayalım. Kuzey Afrika'da başlayan, Orta Doğu'nun her köşesine yayılma eğilimi gösteren, 20. yüzyılın baskıcı yönetimlerinden ve rehin alınmış iktidarlarından bunalanların harekete geçtiği dönemleri. Türkiye tam da o dönemler Kuzey Afrika'dan Orta Doğu'daki hemen her ülkeyle çok yakın ortaklıklar kurmuş, ulusüstü yapılar inşa etmeye girişmiş, bütün coğrafya için yeni bir kan, yeni bir dinamik oluşturmuştu. Arap Baharı coğrafyayı istila eden güçlerce bastırıldı, sonuçsuz bırakıldı. Bu Amerika ve Avrupa'nın birlikte organize ettiği bir müdahaleydi. İşte bu müdahaleyle Türkiye'nin bölgeyle bütün ilişkileri, yakınlaşma çabaları, ortaklık planları, ulusüstü yapılanma projeleri sıfırlandı. Müdahale sadece Arap Baharı'na değil, Türkiye'ye de yapılmıştı. Türkiye'nin yakınlaştığı her ülkeye ayar verildi, her ülke bir şekilde cezalandırıldı. Batı Türkiye'yi o zaman tehdit etmeye başladı.
Müdahalenin büyüğü Türkiye'ye yapılmıştı. Türkiye'nin coğrafyaya yaydığı yeni siyasi söyleme, yeni uyanış diline yapılmıştı. Batı için büyük bir tehlike geliyordu. Türkiye bu yeni akımın öncüsüydü, siyasi destekçisiydi, besleyicisiydi. Başarılı olursa Batı'nın bölgedeki bütün nüfuzu, denetimi bitecek, Türkiye alabildiğine güçlenecek, bir coğrafya yeniden yükselişe geçecek, tarih değişecek, küresel güç haritası allak bullak olacak, 21. yüzyıl hesapları sıfırlanacaktı. Buna göz yumamazlardı. Yummadılar da. Öyle bir rüzgar estirdiler ki sınırlarının ötesine bakamaz hale getirildik. İşte Türkiye'yi durdurma mücadelesi o zaman başlatılmıştı. İlk başlarda Amerikalı yetkililer, Avrupalı Dışişleri Bakanları, Türkiye ile Orta Doğu'da ortak olmak istiyoruz diyerek bu çıkıştan yararlanma yoluna gittiler. Bir süre sonra sözler değişti, ortaklık dili tehdit diline dönüştü. Açıktan suçlamaya, uyarmaya başladılar. Bizi bu topraklardan ebediyen sileceklerdi. İşte tam bu seslerin yükseldiği dönemden itibaren ülkemize karşı açık operasyonlar başlatıldı. Artık sözlerini de müdahalelerini de gizlemiyorlardı. Artık Erdoğan imajı üzerine çalışıyor, içerideki muhalif unsurları ve uyuyan hücreleri harekete geçiriyorlardı. Gezi olaylarıyla Arap Baharı benzeri bir kamuflajla ilk operasyonu yaptılar. Bu yeni Türkiye'ye açık saldırıydı. Ardından 17-25 Aralık'ta Erdoğan ve çevresini tasfiye etmeye, Türkiye'yi yeniden ele geçirmeye çalıştılar. Erdoğan'ı devirip yakın çevresini tasfiye edip yeni kurucu aklı ebediyen bu topraklardan sileceklerdi. Binlerce kişilik tasfiye listesi tam anlamıyla ülkenin hafızasını silme planıydı. Türkiye'yi durdurmayı yine başaramadılar. Etrafını boşalttılar ama içeriden çökertemediler. 15 Temmuz durdurma değil, imha planıydı. İşte 15 Temmuz bileğini bükemedikleri, diz çöktüremedikleri Türkiye'yi yok etmek için, imha etmek için devreye alındı. Artık durdurmak değil, ezmek, parçalara ayırmak, siyasi tarihten silmek istiyorlardı. İç savaşla Suriyeleştirip bize yeni haritalar dayatacaklardı. Müttefiklerimizin büyük çoğunluğunun böyle bir planın içinde olması, bazılarının gizli gizli destek vermesi, bazılarının mahcup sözlerle kendini kurtarmaya çalışması bundandı. Ama bu ülke korku duvarını aşmıştı bir kere. Neler döndüğünü, ne tür senaryolarla yüzleştiğimizi görmüş, tanımlamış, ona göre pozisyonunu almıştı. On binler o gece sadece darbecilere değil, o çok uluslu saldırıya karşı dünyaya bir söz söylemiş, bir duruş göstermiş, bir uyarı vermişti. Bu ülke asla diz çökmeyecek, teslim alınamayacaktı. Toptan imha planlarına ölümüne direnecekti, gerçeği, niyetleri, Batı'nın coğrafya ve Türkiye hesapları artık biliniyordu.
15 Temmuzcular şimdi Suriye'den saldırıyor. 15 Temmuz Türkiye'nin siyasi tarihi için derin bir kırılmadır ve yeni kuruluşun tarihidir. Geleceğin tarihini büyük ölçüde şekillendirecektir. Artık bu tür senaryolarla bu ülkede varabilecekleri hiçbir hesap kalmamıştır. Türkiye yine durdurulamamış, rehin alınamamış, imha edilememiştir. Şimdi Suriye'den vuruyorlar. 15 Temmuz'u başaramayanlar Suriye'den saldırıyor. Fırat Kalkanı'nı durdurmak, boşa çıkarmak, kilitlemek, Türkiye'yi büyük bir başarısızlığa sürüklemek, bu başarısızlığı içeride toplumsal huzursuzluğa çevirmek için inanılmaz bir mücadele veriyorlar. Güneyimizde oluşturmak istedikleri terör koridoruyla Irak ve Suriye'deki yeni harita planlarını, enerji planlarını devreye alacak, Türkiye'yi de güneyden kuşatmış, çevrelemiş olacaklardı. Bu koridor Amerika'nın, Avrupa'nın ve İran'ın ortak planı gibi devreye alınmıştı. Fırat Kalkanı'yla hesap bozuldu. Bütün örgütleri karşımıza diktiler. Şimdi burada Türkiye'yi durdurmaya çalışıyorlar. Amerika'nın, Avrupa ülkelerinin, İran'ın yönettiği bütün örgütler bize karşı cepheye sürüldü. PKK'sı, Hizbullah'ı, DAEŞ'i, Haşdi Şabi'si, Amerika istihbaratının kontrolündeki bazı örgütler Fırat Kalkanı'na karşı yeni cephe hattı oluşturdu. Elbap önündeki mücadele, askerlerimize yönelik saldırılar sadece DAEŞ'in yürüttüğü bir operasyon değil. Fırat Kalkanı'nın daha güneyinden yeni terör koridoru inşa etmek istiyorlar. Türkiye'nin daha güneye inmesini, bu bağlantıyı da kesmesini önlemeye çalışıyorlar. Dolayısıyla Elbap önünde neredeyse bütün ülkeler Türkiye'ye karşı mevzilenmiş durumda. İçeride ortakları var mı, kimler orası ayrı bir konu. Elbap'a girmek Afrin ve Tel Abyad'a müdahale şart. Bunu da bozacağız, bozmalıyız. Çünkü 15 Temmuz'da verilen mücadelenin parçasıdır Fırat Kalkanı. Orada durdururlarsa geri çekilmek zorunda kalacağız. Bu çekilmenin Anadolu içlerine kadar olabileceğini düşünmek zorundayız. Bedeli ne olursa olsun, büyük oyunları ve senaryoları bir kenara iterek Elbap'a girmeli, bununla da kalmayıp Afrin'e, Tel Abyad'a doğrudan müdahaleler yapılmalı. Eğer içeride yeni kalkışmalar, müdahaleler istemiyorsak, o çatışmayı, o müdahaleyi dışarıda yapmak, koruma kalkanını orada kurmak zorundayız. Bu yüzden de daha kararlı, daha kapsamlı müdahalelere girmek zorundayız. Küçük çekincelerimizin, tedirginliklerimizin, endişelerimizin yarın Anadolu içlerinde devasa sorunlara, kaygılara dönüşeceğini bilmek zorundayız. Tereddüt olmasın, bu bir kurtuluş mücadelesidir. Çünkü bir adım gerilemek intihar olacaktır artık. Niyetler ortada, hesaplar açık, düşmanlıklar ilan edilmiş durumda. Öyleyse o niyetleri de, düşmanlıkları da Elbap'ta, Afrin'de gömmek zorundayız. Onlar 15 Temmuz'u orada devam ettiriyorlarsa biz de mücadeleyi orada vereceğiz. Ve bunu bir ulusal kurtuluş, milli mücadele olarak göreceğiz. Bu mücadeleyi kazanmak zorundayız. Dışarıdan ne vaat edilirse edilsin, içeriden ne tür oyalama yapılırsa yapılsın, bu tarihi fırsatı kullanmak zorundayız. Çünkü telafisi imkansız olacaktır. Çünkü birilerinin Türkiye'yi ciddi biçimde oyaladığından, bu işi sulandırmaya çalıştığından, Arkadan başka işler çevirdiğinden yeni bir operasyondan endişeliyiz. Türkiye'nin çok yoğun, büyük bir müdahaleye mecbur olduğunu düşünüyorum. Ve bütün oyunlara, oyalamalara rağmen bunu yapacak da. Yapmak zorunda çünkü. Ne dedik? Türkiye'yi durdurmak artık mümkün değildir. O dönem geçti. İbrahim Karagül, Yeni Şafak.